Zonguldak'ta yıllarca çeşitli takımlarda futbol oynayan, futbolu bıraktıktan sonra antrenör olarak görev yapan 48 yaşındaki Talip Tavşan, evinde çıkan yangında dumandan zehirlenerek hayatını kaybetmişti. Sevilen eski futbolcu Talip Tavşan son yolculuğuna uğurlandı. Merhum Talip Tavşan'ın cenazesi Yeni Mahalle Ankara Caddesi'ndeki evinin önünde alınarak Merkez Yeni Camii'ne götürüldü. Talip Tavşan'ın üzerine yıllarca futbol oynarken giydiği 67 numaralı forması örtüldü. Merkez Camii'de öğle vakti düzenlenen cenaze törenine katılan Devrek Belediye Başkanı Özcan Ulupınar, Çaydemir Belediye Başkanı Satılmış Gebeş başta olmak üzere ailesi, tanıdıkları ve spor camiası Talip Tavşan son yolculuğuna uğurladı. Genç yaşta hayatını kaybeden Talip Tavşan'ın cenazesi kılınan namazın ardından Adatepe Köy Mezarlığı'nda toprağa verildi.
Meyyit için duaya, er kişi niyetine, uyun hazır olan imamı. Allahu Ekber.
Kardeşimize dünyaya ait her türlü arkadaşlık, akrabalık, kardeşlik, komşuluk, din kardeşliği, yarenlik, her türlü haklarınızı ahirete müteallik helal ediniz.
Helal olsun.
Bir dahi helal eder misiniz?
Helal olsun.
Bir dahi helal eder misiniz?
Helal olsun.
Cenab-ı Mevla.